Herkese merhaba. Bugün liderlik hakkında konuşacağız. Ama belki de alıştığınız gibi değil. Genelde gözden kaçırdığımız ama aslında bir liderin en güçlü silahı olan bir konuya dalıyoruz. Dinleme sanatına. Hazırsanız hadi başlayalım. Eskiler ne demiş? Bir konuş, iki dinle. Biliyor musunuz, aslında bütün mesele bu kadar basit. Ama bir o kadar da derin bir sözde saklı. Bugün konuşacağımız her şeyin ama her şeyin temeline işte bu ilkeyi koyacağız. Peki yol haritamız ne olacak? 5 basit adımda dinleme sanatında nasıl ustalaşırız? Hep birlikte bunu keşfedeceğiz. O zaman hemen ilk durağımıza geçelim. O meşhur sözün, yani bir konuş, iki dinlenin tam kalbine iniyoruz, iletişim. Çünkü birazdan göreceksiniz ki iyi bir lider olmak demek aslında iyi bir iletişimci olmaktan geçiyor. Başka bir sırrı yok. Şöyle bir düşünelim. Liderlik dendiğinde aklımıza ne geliyor? Genelde iyi konuşmak, ikna etmek değil mi? Hep konuşma becerisine odaklanıyoruz. Ama işin sırrı orada değil. Güçlü, birbirine kenetlenmiş ekipler kurmanın asıl yolu iletişimin o pek de popüler olmayan kısmından, yani dinlemekten geçiyor. O gerçek bağ işte tam da burada kuruluyor. Peki madem bu kadar kritik, bu kadar önemli, neden bu kadar sık çuvallıyoruz bu konuda? İşte size ilginç bir paradoks. Çünkü çoğumuz, ama gerçekten çoğumuz, zaten iyi bir dinleyici olduğumuzu düşünüyoruz. İşte bu yanılgı belki de liderlik yolundaki en sinsi, en gözden kaçan engelimiz. Şimdi kendinize dürüstçe bir sorun. Ekibinizden biri sizinle konuşurken onu gerçekten dinliyor musunuz? Yoksa kafanızda bir sonraki cümlenizi mi kuruyorsunuz? Şimdi sıra bana gelsin de ben de şunu söyleyeyim diye mi bekliyorsunuz? İşte o anlarda zihnimiz başka yerlere kayıyor ya, bu durum liderliğin önündeki en büyük tuzaklardan biri olabilir. Bakın, duymakla anlamak arasındaki fark geceyle gündüz gibi. Duymak pasif bir şey. Ses dalgaları kulağınıza çarpıyor, o kadar. Ama anlamak, işte o tamamen aktif bir eylem. Bilinçli bir çaba gerektiriyor. Zihninizi, hatta kalbinizi o ana, o konuşmaya vermeniz gerekiyor. Biri sadece sesi işlemek, diğeri ise manayı çözmek. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Bir insan dinlenilmediğini hissettiği an kendini değersiz hisseder. Bu kadar basit. Motivasyonun, bağlılığın temelinde ne var biliyor musunuz? Değerli hissetmek. Dinlenilmemekse bu temele konulmuş bir dinamit gibi. Her şeyi yerle bir edebilir. Peki, tamam, sorunu anladık. Engel belli. Çözüm ne? İşte elimizdeki anahtar, bu sorunu kökünden çözecek en güçlü ve en pratik yöntem. Aktif dinleme sanatı. Aktif dinleme dediğimiz şey ne peki? Sadece kelimeleri duymak değil, kesinlikle değil. Bundan çok daha fazlası. Karşınızdaki kişinin size anlattığı mesajın tamamını, yani kelimelerin arkasındaki duyguyu, niyeti, endişeyi, kısacası her şeyi anlamak için bilinçli bir çaba göstermek demek. Bu bir teknikten öte bir empati becerisi aslında.
Bunu yaptığınızda ne oluyor peki? Sonuçlar inanılmaz. Motivasyon fırlıyor, insanlar birlikte çalışmaktan keyif alıyor, tam bir takım ruhu oluşuyor. İlişkiler güçleniyor çünkü en temelde ekibinize size değer veriyorum demiş oluyorsunuz. Bakın, hepsi bir zincir gibi birbirine bağlı. Tamam, teoriyi anladık, aktif dinlemenin ne kadar önemli olduğunu kavradık ama şimdi asıl önemli kısma geliyoruz. Nasıl? Bunu günlük hayata, o yoğun toplantı maratonuna, çalışanlarla yaptığımız o birebir görüşmelere nasıl taşıyacağız? İşte şimdi size kullanabileceğiniz pratik stratejilerden bahsedeceğim. İşte size aktif bir dinleyici olmak için 6 adımdan oluşan bir yol haritası. Göz teması kurmak, beden dilini okumak, empati, soru sormak, özetlemek ve en önemlisi yargılamadan dinlemek. Bunları ayrı ayrı teknikler gibi düşünmeyin. Bu daha çok bir zihniyet, birbirini tamamlayan bir bütün. Şimdi gelin her birinin üzerine biraz daha eğilelim. İlk stratejimiz göz teması. Çok basit görünüyor, değil mi? Ama o kadar güçlü ki göz teması kurduğunuzda karşınızdakine kelimelere dökmeden şunu söylersiniz. Buradayım, odaklandım ve şu an benim için en önemli şey sensin. Bu saygının en temel işaretidir. İkinci strateji, beden dilini izlemek. Unutmayın, kelimeler hikayenin sadece görünen kısmı. Asıl hikaye çoğu zaman kelimelere dökülmez. Omuzların duruşunda, bir el hareketinde, bir anlık yüz ifadesinde gizlidir. Beden dili size kelimelerin anlatamadığını anlatır. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, empati. Yani kendinizi bir anlığına karşınızdaki kişinin yerine koymak, onun ayakkabılarıyla yürümeye çalışmak. Mesele sadece ne dediğini anlamak değil, neden öyle hissettiğini de anlamaya çalışmak. İşte gerçek anlayış burada başlar. Dördüncü stratejimiz soru sormak. Ama her soru değil, amacımız sorgulamak değil, anlamak. Anlamaya yönelik sorular hem ilginizi gösterir hem de sohbeti derinleştirir. Mesela, yani bu durumun seni endişelendirdiğini söylüyorsun, doğru mu anlıyorum gibi basit bir doğrulama sorusu bile inanılmaz fark yaratabilir. Beşinci strateji, özetlemek. Konuşmanın belli noktalarında durup, peki o zaman anladığım kadarıyla önceliğimizin bu olması gerektiğini düşünüyoruz, doğru mu? Gibi küçük özetler yapmak. Bu hem seni dikkatle dinliyorum mesajı verir, hem de olası bir yanlış anlamayı en başından yakalayıp düzeltmenizi sağlar. Ve son strateji yargılamadan dinlemek. Bakın bu çok kritik. Biz liderler olarak hemen çözüm bulmaya, akıl vermeye programlıyız. Ama durun, yapmayın. Birinin cümlesini tamamlamaya çalışmayın. Hemen çözüm önermeyin. Sadece dinleyin. Açık uçlu sorularla anlamaya çalışın. Duygulara odaklanın. Unutmayın, sizin ilk göreviniz yargılamak ya da çözmek değil, anlamak.
Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Gelin şimdi tüm bu anlattıklarımızı toparlayalım ve gerçek liderliğin sırrının ne olduğuna bir bakalım. Şunu asla unutmayın. Gerçekten büyük liderler sadece emir vermezler, sadece yönetmezler. Onlar bağ kurarlar. Ve o güçlü bağın başladığı yer her zaman dinlemektir. Dinlemek sadece bir yumuşak beceri falan değil. Güçlü ve saygı duyulan bir liderliğin tam merkezidir, temelidir. Çünkü dinlediğinizde sadece karşınızdakini anlamazsınız. Aynı zamanda kendiniz de dönüşürsünüz. Daha bilge, daha insan odaklı bir lider olur. O zaman son bir soruyla bitirelim. Ekibinizin içindeki o gerçek potansiyeli duymaya hazır mısınız? O sessizliğin ardında yatan parlak fikirleri, o söylenmemiş endişeleri, o büyük hayalleri işitmeye var mısınız? Cevap evetse, liderlik yolculuğunuzda yepyeni bir sayfa açmak üzeresiniz. Karar sizin.